Şimdi saat sensizliğin ertesi yıldız dolmuş gökyüzü ay aydın avutulmuş çocuklar çoktan sustu Bir ben kaldım tenhasında gecenin avutulmamış bir ben Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettim ki bu yaşlar utangaç boynunun kolyesi olsun Bu da benden sana bu da benden sana ayrılığın hediyesi olsun. Gözyaşım utangaç boynunun inciden kolyesi olsun. Her damla vefasız seninle bir veda bu sesi olsun. İsterim sen Hep ağla bu benden son dua bu benden ayrılık hediyesi olsun. Soytarılık etmeden güldürebilmek seni, ekmek çalmadan doyurabilmek ve haksızlık etmeden doğan güneşe, bütün aydınlıkları içine süzebilmek gibi. Mülteci isteklerim oldu ara sıra biliyorsun. Şimdi iyi niyetlerimi bir bir yargılayıp asıyorum. Bu son olsun be, bu son olsun. Bu da benim sana ayrılırken mazeretim olsun. Şimdi saat yokluğunun belası, sensiz gelen sabaha günaydın. İşi gücü olanlar çoktan gitti, bir ben kaldım voltasında sensizliğin. Hiç uyumamış bir ben. Şimdi dişlerini sıkıp dudaklarıma kanamayı öğrettim. Ki bu kızıl damlalar körpe yanağında bir veda bu sesi olsun. Bu da benden sana heba edilmiş bir aşkın son nefesi olsun. Kafamı duvarlara vurmadan tanıyabilmek seni, beyninin içindekilerini anlayabilmek ve yitirmeden yüzündeki anlık tebessümü, bütün saatleri öylece durdurabilmek için çıldırası yaparaladım kendimi. Lanet olsun artık sigarayı üç pakete çıkardım günde. Olsun be, olsun ne olacaksa olsun. Bu da benim sana ayrılırken şikayetim olsun. Göz yaşım göç boynunun inciden kolyesi olsun. Her damla vefasız seninle bir veda bu sesi olsun. isterim sen de ben gibi yan ömrüne hep ağla. Hep ağla bu ben. Son dua, bu benden ayrılıp hediyesi.